Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Beyza ile beklenen videoyu çekmek istiyoruz.
İnşallah bekliyorsunuz. <laughs>
Bugün başlıktan da belli olduğu üzere
Sivilcelere ve siyah noktalara kesin çözüm adlı video çekiyoruz.
bu konuda gerçekten Beyza'ya aşırı güveniyorum. Çünkü Beyza'nın YouTube'da izlemediği ve bakmadığı blog falan kalmamıştır. Yani aşırı Beyza bu cildine hassas. Çünkü kendisi de ben de roaccutane tedavisi gördük ve hani cildimize neyin iyi, neyin kötü geldiğini birçok şeyi deneyimledik ve bunu sizlere işte hani bu mesela gereksiz, bu mesela iyi diyeceğimiz şeyleri bugün sizlerle paylaşacağız. Şimdi çok fazla da uzatmadan videoya geçelim istiyorum.
Ay kadın bize bakıyor. O kadar taşımamış mıydı? Almanyalı o kadın. Teravih arkadaşım kız. <laughs> Arkadaşlar bu videoda ben kuru ciltleri, abim yağlı ciltleri temsil edecek. Gerçekten de öyle bir cilde sahibiz. Abim bu videomuzda rol model olacak biraz. Çünkü ben size bayağı bilgiler hazırladım. Biraz ben konuşacağım gibi olacak. İnşallah memnun kalırsınız. Öncelikle gelecek kötü yorumlara karşı başta şunları söyleyeyim. Ben bir doktor ya da sağlık çalışanı değilim. Sadece kendimden, ailemden, akrabam ve arkadaşlarımdan bütün deneyimlerimi size paylaşacağım. Abimin dediği gibi izlemediğim video, okumadığım blog ya da makaleler ya da işte Ekşi Sözlük, kadınlar bile her şeyi okumuş ve görmüş insanım biraz. Ve çoğu video inanın YouTube'da o kadar boş ki hani böyle içimden hep geçiriyordum. Hani bu tedavim bitsin, ben gerçekten insanlara kısa, öz ve etkili olanı çekmek istiyorum. Öncelikle ben roaccutane tedavimi başka bir videoda, bundan sonra çekeceğim o videoyu. Biz bu videoda sivilceleri ve siyah noktalara kesin çözüm olarak başlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben dün dersimi çalıştım. Size bir plan yaptım. Böyle 3'e ayırıyoruz. 1 hormonlar, 2 cildiye ve 3 roaccutane olarak. Burada bilmemiz gereken son çare roaccutane. Bunu önce bir bilelim. En başta arkadaşlar sebebiniz cildiye de olsa, roaccutane da olsa en başta gitmeniz gereken hormonlarınıza baktırmak için doktor olmalı. Yani ne olursa olsun en başta hormona baktırmalısınız. Çünkü hormonsa sebebiniz sivilcelerinizin ne cildiye işe yarar ne de roaccutane işe yarar. Yarasa bile sonradan tekrar eder ve çektiğiniz çileye, zamana, her şeye yazık olur. Gerçekten. O yüzden en başta bir endokrin uzmanına, kadınsanız da kadın doğum uzmanına gitmeniz lazım. Çok cahil insanlar var. İşte kadın doğumu falan filan. Her kadının 3 ya da 6 ay aralıklarla zaten gitmesi lazım. Sorunu olsun ya da olmasın. Lütfen bu kafadan çıkın. Önce endokrine gidip bütün hormon tahlillerinizi yaptırabilirsiniz. Sonuçta şeker hastası çıkabilirsiniz, polikistik over çıkabilirsiniz. Kadın doğum uzmanına gittiğimiz zaman da orada ultrason artı hormon tahlillerine baktırdığımız zaman oradan da bir sorununuz var mı gibi çeşitli sebeplerle var mı bir hormonal rahatsızlığımız diye baktıralım. Eğer sebebimiz oysa o yoldan devam edelim. Doktorumuz ona göre bir tedavi uyguluyor. Hap veriyor, çeşitli diyetler falan veriyor. Eğer hormonal değilse sebebimiz, baktık her şeyimiz temiz. Çok iyi. Tamam, o zaman Ben size çok iyi.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Allah çözümsüz dert vermesin. Size gerçekten hayatımda ve
Ben sürekli ikimizin uyumuna bakıyorum ister istemez.
<laughs> ben göstermeyeyim pijamamı istersen.
<laughs>
Şimdi size dedik ki hormonal bir sıkıntımız yok. Eve geldik. Size bir ay veriyorum. Bir ay içinde size söylediklerimi yapın. Eğer hala kontrol altına alamıyorsanız o zaman cildiyeye gideceğiz. Tamam mı? Şimdi ben <laughs> size söylüyorum.
Tamam. Gideceğiz tamam.
<laughs> Ben size gelirim, yardımcı olurum.
<laughs>
Çok çektim ya. O yüzden gerçekten işe yaramak istiyorum size. Şimdi evet arkadaşlar. Bir ay içinde eve geldik, ne yapıyoruz? Yağlı şeyleri ve şekerli şeyleri olabildiğince hayatımızdan uzaklaştırıyoruz. Çekirdek, cips, en kolayından çikolatadır, jelibondur falan. Bunların hepsini bir aylık bir yok edin. Bakalım, tamam mı? Bu bir deneme sürüşü yapıyoruz. Ondan sonra bunlar yerine suyu koyalım ve su içmeye başlayalım. 4 günde bir yastık kılıfımızı değiştiriyoruz. 4 gün nasıl? Bir tarafına bir gün yatıyorsun. Öbür tarafına iki. Ters çevir. Bir tarafına bir gün, bir tarafına. 4 günde bir değiştireceğiz, tamam mı? Çünkü cildinde sivilce olursa o oraya mikrobunu bırakıyor. Sen ertesi gün yattığın zaman ikinciyi çıkarıyor. Anladınız mı? O yüzden bak bu da çok önemli. Herkes söylüyor ama doğru.
Aslında aynen insanların çok şey geliyor hani ne kadar saçma.
Üf, herkes aynı şeyi söylüyor demiyorum. Vallahi bak gerçekten deneyimledim. Sonra sivilcelerimizi asla ellemiyoruz. Ben şu an roaccutane tedavisi görmüş olsam da kızarıklıklarım birkaç tane de olsa mevcut. Benim de bir tane ellediğim var mesela. 3 aydır geçmiyor lekesi. Gerçekten ellediğinizin lekesi geçmiyor. Ve en önemlisi bu bir ay içinde kendimize uygun bir cilt bakımı yapacağız. Bunlarda da kendimize uygun bir cilt temizleyicimiz olacak. Ondan sonra gece yatarken nemlendirici süreceğiz. Ve ayrıyetten maske.
Ama nemlendirici kuru ciltler için değil mi?
Hayır, ikisi içinde. Yüz temizleme jeli, nemlendirme, maske ve size vereceğim bir buz küpleri var. Şimdi arkadaşlar bunu söyledikten sonra bir ay düzenli yapacağımızdaki size önereceğim ürünleri söylüyorum. Yani piyasada gerçekten işlevsiz olan ve çok pahalı olan ürünler var. Gerçekten onları da denedim. Arkadaşlarım da denedi. Şimdi şöyle, kuru ciltler biraz daha bu konuda şanssız. Çünkü yağlı ciltlere o kadar çok ürün var ki ben kendi cildime uygun şeyi bulana kadar canım çıktı yani. Ben de en başta o iyi diyorlardı. Yağlı mı kuru mu demeden kullanıyordum. Halbuki gidi kuruyu kullanman gerekiyor. İşte bunları hep öğrendim deney yanıla. Sivilce çıkara çıkara öğrendim. O yüzden sizin de daha çok sivilceniz çıkmasın.
Genelde bu videoyu çekenler de bilinçsiz bir şekilde bunları bu şekilde öneriyorlar.
Aynen, aynen.
Biz de ister istemez önceden kanıp böyle şeyleri alıyorduk.
Evet, işte arkadaşına iyi gelmiş sana da iyi gelecek değil. O yağlı, sen kurusun, kendine gel. Yani kendine gelmelisin çünkü ben öyle yapmadım.
<laughs>
Şimdi ben kuruyum, abim yağlı. Şimdi size yüz temizleme jeli önereceğim.
Arkadaşlar benim annem farmasi yapıyor ama bu sponsorluk değil. Tamam, annemin dükkanından alabiliyorum ama bu sponsorluk değil. Gerçekten farmasiye bir ön yargı var. İşte ucuz, uygun fiyatlı gibisine ama öyle değil. İçeriğini gerçekten okuyun, çok temiz ve yerli.
Ben öyle düşünmüyorum ya. Hani diğer şeylere göre farmasinin bence çok kaliteli olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki öyle. Yani ben bunları da kullandığım için söyleyeceğim size. Şimdi önce kendim annemden almışım en başta ben. Şimdi farmasinin kuru ciltler için Aynı Sefa yüz temizleme jeli var. Çok güzel. Hiç böyle kupkuru bir his yaratmıyor. Normalde yüz temizleme jellerini kullandıktan sonra böyle çeker yani ya, böyle katı olursunuz böyle yüzünüz.
Hı hı.
O çok güzel nemlendiriyor. Onu öneririm. Yağlı ciltler için de çay ağacı yıkama jeli var. Bunların ikisine kefilim. Çünkü arkadaşım da kullandı. Yağlısını yani. Ben roaccutane sürecindeyken Celenes'le tanıştım. Onu da araştırdım. Celenes'in de içeriği çok temizmiş. Celenes'in pembe olanı kuru ciltlere, turuncu olanı da yağlı ciltlere. Bunlar da çok güzel ve şu an size söylediklerim gerçekten piyasaya göre çok uygun fiyatlı ve ben iki üründe dörteşer ay kullandım. Yani çok da bereketliler.
Bir de Celenes gerçekten kendi kategorisine göre gerçekten uygun fiyatlı bir ürün. Onu o yüzden tercih edebilirsiniz.
Evet, anne. Ve İsveç markası mı ne? Ve içeriği çok temiz gerçekten. Böyle kokusuz bir de öyle parfümsüz, parabensiz. Bu piyasada olan Bioderma'nın pembesi de kuru ciltler için. La Roche-Posay var. La Roche-Posay'in de mavisi yağlı ciltler için çok iyi diyorlar ve genelde cildiyeciler de oralardan sponsorluk aldığı için hemen böyle işaretleyip gönderiyor. Ama size söylediğim o çay ağacı ve Celenes de gerçekten La Roche'un yerini görüyor. Ben bu Aynı Sefa ve Celenes'i kullandığımda gerçekten sivilce çıkarmadım. Hani gerçekten doğru yolu bulmuşum. Cildime göre kullandım çünkü, anladınız mı? O olaymış. Yani kendine göre bulacaksın. Şimdi temizleyicilerimiz tamam. Nemlendirici olarak da Celenes'lerin de nemlendiricisi var. Ben bu Aynı Sefa'nın nemlendiricisini kullandım. Çay ağacının da nemlendiricisi var. Onu da kullanabilirsiniz. Şimdi size kendimde etki gördüğüm maske ve buz küpünü söyleyeceğim. Yani ben YouTube'da bu kadar izleyen biri olarak tahmin edersiniz ki her maskeyi denemişimdir. Ama gerçekten çok işlevsizler. Yani aşırı işlevsizler.
Ve hani böyle şey değil ha, hani mesela bir kere deniyor, bu işe yaramadı değil yani. Kendisi 2 hafta deneyimliyor. Sonra işe yaramadığına karar verip şu an bunları size söyleyen birisi ben.
2 hafta, bir ay belki, hani diyorum ki ya hani çok övdü ya, bir ay bir daha deneyeyim ama olmadı. Size söyleyeceğim en güzeli, en temizi kil maskesi. Beyaz da olur, yeşil de olur. Buna azıcık limon sıkıyorsunuz. Hani
Ama toz olandan bahsediyorsun değil mi?
toz, hazır almayın. Yani en temizi aktardan güzel yeşil ve beyaz kil alın.
Ve öyle çok bereketli oluyor bu arada.
Çok yani ben kaç aydır
Ben az bir toz aldım ben geçen kendime yapmak için. Karıştırdım. Benim yüzüme de yetti, Akif'e de hatta daha da arttı.
çok Gözenekleriniz mi var mesela? Gül suyuyla karıştırın. İşte aktif sivilceniz mi var? Limon suyuyla karıştırın. Mis gibi çıktığı zaman gerçekten akpak his bırakmıyor mu?
Evet.
Gerçekten çoğu maskeden hem daha uygun hem de en temiz yağı aldı gitti.
Ya bir de aktar olduğu için hani bitkisel, daha böyle güveniyor insan. Kimyasal şeyi yok yani.
Aynen. Bu en güzeli. Benim size burada söylemem gereken aslında uygun fiyatlı şekilde de sivilcelerimizden kurtulabiliriz.
Hı hı.
Çoğu piyasa oyun yani. Şimdi arkadaşlar maskeyi söyledikten sonra bir de buz küpleri var. Bunu ben YouTube'da görmüşüm. İlk defa işe yarayan bir şey bulmuştum. Şimdi arkadaşlar bunun ölçüsünü ben bayağı önce yapmışım. Roaccutane kullanınca yasak ya böyle şeyler. Eskiden yaptığım zaman gerçekten fayda gördüğümü hatırlıyorum. Soda, sade soda ama üzerinde maden suyu yazsın. Yani o daha etkili oluyor. Doğal maden suyu. İçine azıcık karbonat, bir de limon. Bunların ölçüleri internette yazdığınız zaman YouTube'da da bulabilirsiniz. Bu üçünü karıştırıyoruz böyle. Ondan sonra buz kalıpların içine koyuyoruz. O donuyor böyle. Ertesi gün mesela gece yatacaksınız. Gece yatarken böyle sürüyorsunuz. Ama böyle hızlı hareket edin. Çünkü bir yerde buzun çok kalmaması lazım. Orayı yakabilir yani çok buz ya. Böyle böyle işte dairesel hareketlerle yapıyorsunuz.
Bunu sivilcelere mi yoksa yüzümüzün her yerine mi?
Yüzünüzün her yerine yapabilirsiniz ki bunun içindeki limon, karbonat, soda hem gözenekleri çok güzel sıkılaştırıyor. Buz zaten soğuk ya, hemen böyle kan dolaşımını hızlandırıyor. Zaten yüzünüz kızarıyor, korkmayın. Ondan sonra aktif sivilcelerin de ucu köreliyor. Gerçekten ben bunu gördüm. Bu kistik sivilcelerde değil de ucu olan sivilcelerde işe yarıyor. Ama sizin cildiniz çok hassassa her gece yapmayın. Ben her gece yapıyordum. Mesela bir haftada gerçekten etki alıyordum. Hani her gece yapmışım ya. Ama siz 2 günde bir yapabilirsiniz ve bunu yıkamıyoruz. Yaptın. Ondan sonra yıkama, yat. Sabah kalktığında gerçekten böyle bir yüzün bir daha aydınlık, bir uçları kuruyormuş gibi hissediyorsun. Sonra dersin ki Hilal sen bu işi biliyorsun diyorsunuz.
<laughs>
İnşallah öyle dersiniz. Gerçekten bunlar bana işe yarayanlar size de inşallah işe yarar. Bir de siyah noktalara kesin çözüm olarak size şey söyleyeyim. Şimdi gözenekleri de arada bahsetmiş olduk. Sodadır, kil maskesidir. Onlar iyi geliyor. Sivilce, gözenek. Şimdi de siyah noktalar için bahsedeyim. Benim hayatım boyunca aslında hiç siyah noktam olmadı diyebilirim. Ben ergenlikte de zaten hiç sivilce çıkarmamışım. Hiç işim olmazdı böyle şeylerle. Bu siyah noktalara ben Roaccutane'a başladığım zaman ikinci ayımda böyle hani içimizdeki sivilceleri kusuyor ya, siyah nokta kustu burnum ve ben gerçekten arayışa şey yaptım ve hiç güzel şeyler yok böyle hani gratiste satılan burun bantları ve hiçbir işe yaramıyor. Ondan sonra BİM burun bandını çok öneriyorlardı. Onu denediğimde hani böyle yarım işe yaradı gibi oldu ki Roaccutan'da olduğum için burnumu da soydu. Ağda etkisi yarattığı için. Sonra dedim bu böyle olmayacak.
Yine farmasi imdadımıza yetiştik.
<laughs>
<laughs> O farmasi siyah noktalara özel bu cilt bakımlarında yapılan aparat var ya, komedon mu öyle bir şey diyorlar, gri. Abim resimlerini ekler zaten.
Hı hı.
Uçları halka böyle. Elinizi yüzünüzü yıkadıktan sonra yani sıcak bir duş alabilirsiniz ya da buhar yapabilirsiniz. Böyle gözeneklerinizin açıldığına emin olduktan sonra o aparatta gerçekten bütün hepsini ben o ikinci ayda geldi ve ikinci ayda hepsini aldım ve gerçekten pürüzsüz oldu. O şey mesela burun bantları olmayanları bile şey yaptığı için yer oluşturuyormuş. Orayı tekrar dolduruyormuş. Ama bunlar mesela hep cilt bakım yerlerinde de kullanıldığı için bana daha sağlıklı geldi. Roaccutan'ımda da burnumu falan tahriş etmediği için bu da siyah noktalara kesin çözüm.
Peki şey ne düşünüyorsun? Bu elektronik olanlar var ya hani böyle vakumlu çekenler, siyah nokta.
Onları kullanmadım. Yani işe yaranları olabilir. Ama dediğim gibi hani o 100 liraysa o vakum aleti, bu benim çubuk 15-20 lira bir şey yani. Ve hani senelik yani. Her kullanınızda temizleyin, bitti. Başka hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, benim aslında diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bu yollara takip ettiğimiz zaman hormon, cildiye ve roaccutane. Ha evet, şimdi roaccutane diyeyim. Roaccutan'ı başka videoda çekeceğim ama hani dedik ya hormonlarımıza baktırdık, sıkıntı yokmuş. Ben bir ay benim dediklerimi yaptınız ve hala önüne geçemiyoruz. Cildiyeye gittik. Cildiyedeki kremlerimizi, haplarımızı falan kullandık.
Hı hı.
Hala mı işe yaramadı? O zaman roaccutane için gidebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki işte ben her şeyime baktırdım. Dediklerinizi de yaptım. Kendim de evde kendime baktım ama olmuyor. Demek ki içimde başka bir sıkıntılar var. O yüzden Roaccutan'a başlayabilirim tarzında konuşursanız onlar da sizin yolunuzu gördükten sonra büyük ihtimal size vereceklerdir.
Hı hı.
Bu şekilde yani bunlar benim deneyimlerimdi. İnşallah kendi
Ama böyle gidip de birkaç tane sivilceniz varsa onun için de Roaccutan'a gitmeyin yani. Sonuçta roaccutane çok etkili bir şey olduğu için biz ikimiz de roaccutane kullandık.
aynen.
Hani gerçekten yan etkileri var. Ama cildiniz gerçekten artık hani önüne geçemiyorsunuz. Ne yaptıysanız olmuyorsa Beyza'nın dediği gibi o zaman Roaccutan'ı son çare olarak kullanabilirsiniz.
Hı hı. Evet zaten bu o yüzden bu kadar mesela yol anlattım. Roaccutan'ı sona bıraktım. Çünkü roaccutane gerçekten çok da böyle basit yani bir yutayım gibi bir ağrı kesici ya da küçük bir şey değil. O yüzden son çareye bıraktım.
Hı hı.
Asla yanlış yönlendirmek de istemem. Bunları yapalım. Olmazsa Roaccutan'a gideriz.
Zaten ikimiz de kullandığımız için deneyimlerimizi bundan sonraki videoda da yani sanırım bunu işte pazartesi atacaksam cuma günü de o video gelir.
Hı hı.
Siz bunu eğer sen sonradan izlediyseniz de şuradan hemen linkini bırakırım zaten. Roaccutane tedavisi sürecimizi de hep birlikte zaten o videoda detaylı olarak anlatacağız. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ediyorum. İnşallah size de işe yarar. Roaccutan'a gerek kalmaz. Ama kalsa da üzülmeyin. Biz kullandık. Sağıyız Allah'a şükür.
Evet, çok şükür benim hani şey benim çok yıl önce kullandım.
<laughs> Çok.
Ben lise zamanında kullan.
İlk roaccutane çıktığı zamanlar sen.
Aynen, ben lise zamanında kullanmıştım ve o zaman ergenlik sivilcelerim Benim çok kötüydü. Mesela alnımı burayı açıyordum böyle çok... Neyse detaya inmeyelim. Video çok uzadı. <laughs> Onu roaccutane sürecinde anlatacağım. Beyza bana konuk olduğu için çok teşekkür ederim. Böyle bir bilgileri...
Bu videoda sen bana konuk oldun ama.
<laughs> Evet doğru.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz buraya kadar izlediyseniz ve umarım hani gerçekten söylediklerimiz işe yarar ve bize bol bol dua edersiniz.
Yorumlarda da inşallah böyle mesela işte abla hormona gittim, temizim. Şimdi bir aylık rutindeyim ama hoşuma gider yeni. Yani benim böyle sizin yarar gördüğünüzü bana yazmanız inşallah olur.
Böyle yakından sizlerle şey yapmak gerçekten çok güzel olur. Hani inşallah faydalarını hep birlikte görürüz. Bir de şey diyeceğim, bu Selenesleri falan nerelerden temin edebilirler?
Hep var yani, Gratis'te, Watsons'ta var.
Yani eczanelerde mi yoksa böyle gratis falan?
Yok. Ben Trendyol'dan almıştım. O zaman indirim kuponum <laughs> vardı.
Hı?
Oradan almıştım. Yani hep bayileri de aynı ama Eve Shop'ta da var, Gratis'te de var. Watsons'ta hatırlamıyorum ama var yani oralarda. Zor bulunan bir şey değil. Abim bunların resimlerini koyar ama hepsi bir liste halinde olursunuz derseniz ben çok anlamıyorum ama abime aşağı hepsini bir şeye koydurturum. Siz ona basarsınız.
Tamam, ben onun o zaman toplu olarak hani bu şeyde kullandığımız hani önerdiğimiz ürünlerin hepsini tek bir böyle link üzerinde toparlarım. Açıklama kısmına da eklerim arkadaşlar. Daha fazla uzatmıyorum. Bitiriyorum. Artık bu sefer bitiriyoruz. <laughs> Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrardan Beyza bana konuk olduğu için ve böyle bilgileri hazırladığı için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Biz şu an ikinci videoya geçiyoruz.